Rüyada deprem olduğunu görmek, İslami rüya tabirlerine göre genellikle sarsıntılı olaylara, değişimlere veya toplumsal, kişisel sıkıntılara işaret eder. Ancak tabirin tam anlamı rüyanın detaylarına göre değişir. İşte genel bazı İslami yorumlar. Birinci sarsıntı ve kargaşa. Deprem rüyası, kişinin hayatında aniden gelişecek bazı olaylara, düzeninin bozulmasına ya da bir konuda ciddi bir uyarıya işaret eder. Bu rüya, kişinin dikkatli olması ve sabırlı davranması gerektiğini gösterebilir. İkinci ilahi uyarı. İslam alimlerinden İbn Sirin'e göre deprem, Allah'ın kudretini ve insanın acziyetini hatırlatan bir işaret olabilir. Rüya sahibinin tövbe etmesi, ibadetine daha çok yönelmesi gerekebilir. Üçüncü toplumdaki bozulma. Eğer rüyada deprem geniş bir alanda hissediliyorsa, bu durum toplumsal bozulmalara, fitnelere veya bir beldenin başına gelebilecek musibetlere yorumlanır. Salgın, kıtlık ya da adaletsizlik gibi büyük olaylar da bu tarz rüyalarda simgelenebilir. Dördüncü mal kaybı veya korku. Depremde evin yıkıldığını görmek, maddi kayıplara, huzursuzluklara ve korkulara delalet edebilir.